Yayından sonra alacağım lan söz. Geleceğim sana alacağım.
Oğlum kaç kişi geldiler ya bak.
Gökhan Öner buraya alır aga. Helal olsun. Helal olsun. Adam artık libidoyu oyuna moyuna kusuyor. Bu güzel bir şey bak.
Adam bıyıktan kazandı galiba.
Sola geçtin gördüm. Böyle bir şey yaparsa yapamaz.
Ebo! Ebo!
Sus! Ananı Sus!
Ebo! Oğlum bu çok kötüydü ya. Çok kötüydü ya.
Bir düşman kaldı.
Geldi.
Bak şuraya neydi atıyorum sonra QQ. İzle.
Yolda. Çanta yolda.
Oo!
Ne yaptım lan? Bak şimdi izle.
Bakın şimdi.
Arkadaşlar bu arada Emir. Acilen bak acilen Valorant training yapmamız lazım. Pazar günü 12.30'da maçımız var. Ataberk Doğanlar'la.
Bir şey olmaz ya, yeneriz.
Oğlum 250 abone benim götüme girer. Ben de senin gelip götünden sikerim o zaman. Mal.
Ne zaman reddettim salak.
İki tarafta kadar.
Vurur bu ser.
Kodumun çocuğunu kırma ama. Reyna orada izle. O şeyi kırma ama.
Bu merdivenden zıplatıyorsun ya. Şu merdivenden değil, açıktan zıplatsana. Hep buraya takılıyor ultin çünkü işaret.
Tamam.
Şuraya takılıyor.
Tamam. Başım kalkan oluyor.
Misha. I'm Bash, here for the interview. You've been on holiday? You got that healthy beach
Aa, ne oluyor ya? Adam bizi yiyecek.
Oğlum
<laughs> Adam yaladı bizi.
Bak yine Anna Deniz'im.
Anna Deniz.
Anna Deniz. Anna. Aa, o ne biçim öyle muhabbet ya?
Adam az önce yaladılar.
Oo.
Maldonado. David. Kaleye. Şut.
Bu arada ben Ege'ye 3 atarım bu arada, haberiniz olsun. Gelsin karşıma 3 atayım çıksın.
Abi Nesrin yolda yan dönmüş, onu düzeltsene ya.
Tamam.
Hadi lütfen.
Zorbalıyorlar kızı, zorbalıyorlar, düzelt onu.
Dur düzeltiyorum harbiden.
Önden vur ama.
Tamam.
Ay inanmıyorum ya. Parmaklarımı pozisyon bile almıştım klavyede.
Allah'ım özür diliyorum. Allah'ım sen beni affet ya Rabbim. Bir sabit sübyanın hayalleriyle oynadım Allah'ım beni affet.
Sizo altında adamlar var, ölme. Kamyon kaldırıyor.
Kaldım.
Tamam. Köprüyü kırdım.
Ananı bu çocuğu. Oğlum sen aptal mısın? Köprüyü niye attın ya?
Kanka Jurox'un bana attığı gole bakın ya. Bak.
Morello bir kafa top çekti.
Bak.
Alex mükemmel bir gol. Yok böyle bir gol.
Bu arada bu eleman oyuna 120 bin lira 150 bin lira para yatırmış. Ben bu adamı nasıl alayım ki kanka?
Yok böyle bir gol. Muhteşem.
Adam, Pay to win'ci oğlum adam.
muhteşem süper bir gol. Sahalarda ender görülen bir gol. Kadıköy'de görülüyor.
Tamam şu Infinity Team'i açtık, neymiş bakalım.
Tamam.
The Infinity Team opens a portal. Infinity Team bir portal açıyor diyor. Zaman çizelgesinde.
Ok.
At the start of maçın başlangıcında.
Evet.
Allah kahretmesin ya. En önemli yerini çok zor İngilizceyle yazmışlar.
Evet.
Of ya, ne diyor şimdi bu?
Aran Kuş'un Instagram'daki. Kanka bu çocuk hep burnunu mu karıştırıyor? Bu çocuğun burnuyla alıp veremediği ne kanka her fotoğrafında? Kanka bu piç bence durmadan burnunu karıştırıyor. Bak hep bir eli burnuna gidiyor, anladın mı? Bak yavaş yavaş burnuna götürüyor elini kanka bak. İlk önce gözlükten almış. Gözlükten sonra buraya getirmiş. Ondan sonra yavaştan yavaştan burada böyle burnuna tamamen götürüyor. Burada bence burnunu karıştırıyordu direkt. Fotoğrafını çekerken yakaladıkları için bir çıtır boğulamışlar bunu. Bu da böyle bir kaçış noktası gibi.
Mesela bak chatte şu an iki tane kız gördüm. Kızlar siz böyle erkeklere mi düşüyorsunuz mesela, böyle bad boylara mı düşüyorsunuz?
Anca kızları gör.
Düşüyorum diyenleri bir alayım da engelleyeyim.
Oğlum chatte zaten 2-3 tane kız var, onlara soruyorum amına koyayım. Kız mı var chatte? Sude aşkım burada mı? Riya Bey bak seni harbi seni sikeceğim bak Riya Bey bak yeter. Bak sürekli o Sude aşkını soruyorsun. Yeter bak.
Kanka ekranı biraz mi?
Rami düşüyorum Diyenleri atsana bana Rami.
Düşüyorum diyenlere hepsini aldık abi. Baran.
Engelliyoruz tek tek. Banlayalım.
Elin şu sıralar niye bir pozu veriyorsun mesela? Bunu bu arada şöyle anlayabilirim. Hani ben mesela sürekli yana bakıyorum. Hani böyle bir iki fotoğrafımı böyle düz bakıyorum. Mesela senin niye böyle? Benim çenem olmadığı için mesela.
Burnumu beğenmiyorum.
Bu kadar üzücü ya.
Bu ne?
Açıklama yeterli oldu mu?
Olmadı gibi ya. Ben tatmin olmadım.
Bu ne?
Burnumu beğenmediğim için ucundan böyle bir tık havaya kaldırıyorum.
Ya burnumu beğenmiyor musun Baran?
Ne dertler var.
Ha?
Ben abi vücudumu mu kaldı?
Arkadaşlar Baran burnunu beğenmiyor ya. Bak derdim var diye geliyorsunuz bir de şu yayınlara ha.
Ya dert olarak söylemedim oğlum.
Ya Baran tamam biz seni anladık.
Soru sordun, onu Söyledim ya.
Tamam oğlum Baran iki meze yapak amına koyayım. Ağlıyorsun ha.
Allah Allah.
Sen yeni mi uyandın?
Evet şimdi.
Belli amına koyayım. Git bir elini yüzünü yıka gel meze yapacağız seni ya.
Ne geldi bana bilmiyorum.
Kanka,
Bu nedir ya? Ha canım.
Bana yardım et Eray.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Söyle söyle.
Chat'te WhatsApp'ta Bone ile uğraşıyorum şu an.
Neden?
Kanka ne bileyim, elini masaya koyup bana gruba fotoğraf atmış. İki satır random atmış. Ne oldu lan yazdım. Anlatmış. ANLTR M 1 EZDN.
Ne?
Soru işareti attım. Ne dedin amına koyayım yazdım.
Ses kaydı attı. Açayım mı ses kaydını?
Açsana bir kanka.
Kanka top var ya hani oynuyordum öyle sektiriyordum. O sert bir toptu. Parmağım düştü zaten sikeyim. <laughs> Dur açayım.
Bu buna mı gülmüş?
Gülüyor şu an ve şey dedi, can çekeceğim durun.
Kanka
Parmağına top düşmüş Bonem'in ya. Kıyamam.
Arkadaşlar ben bak Ben abi bu çocuk beni delirtiyor 2-3 gündür ya.
Ya, öpeyim de gitsin.
Ne yapacağız? Bonem burada mısın? Burada da değil.
Şu an buz koyuyor parmağına.
Tamam abi tamam.
Artık.
Tamam. Tamam.
Gelme bana, gelme bana, gelme bana. Ah. Sen... Abi bu adam geri zekalı mı? Bu adam geri zekalı mı?
Haksız bir fight'tı abi. Ben 50'ye 7 internetle yayında oynarken sen bine bin oynuyorsun yayında. Yani burada sıkıntının ne olduğunu sen kendin 1v1 atarken zaten kabul ettin. Dedin ki mermiler aynı gitmiyor dedin. Bu da seni benden daha iyi ya da haklı bir kazanç elde etmeni sağlamaz. Hadi yenmiş ol da sevin bari. Hadi sevin.
Aynen kınık.
Alo. Lanet olası herif, beni aramaman gerektiğini söylemedim mi? Orospu evlatlık yapmayın artık. Lanet herif, hepinizden bıktım.
Ben bu elemanı sevmiyorum. Su alıp geliyorum hadi.
Canınız cehennem hepinizin. Hepinizin. Lanet herifler. Sizden nefret ediyorum. Lanet ailemi elimden aldınız. Çocukluğumu benden aldınız. Lanet orospu evladı. Senden nefret ediyorum. Duydun mu? Hadi. Hadi. Bu çocuğu dalga mı geçiyorsun benimle? Eğer bir daha aileme bulaşacak olursan bak benim ağzını açtırma. Benim ağzımı açtırma, tamam mı? Beni bağırtmak zorunda bırakma. Hepinizin canı cehenneme. Pablo Escobar dediğin adam bendim. Benim hiç kimsem yok. Benim sevenim yok. Kimse
Abi niye bensiz gülüyorsunuz ya?
İhtiyacım yok. Duydun mu beni? Oraya gelir seni öldürürüm. Tamam mı? Zerre kadar da umurumda olmaz. Nefret ediyorum hepinizden. Hepinizden nefret ediyorum. Bir saniye biraz hatta kalabilir misin? Annem arıyor şu an. Lanet olsun, annem arıyor şu an. Annem arıyor diyorum. Lanet herif, sütümü içmek zorundayım diyorum. Bir tane Valorant kodu atarsan eğer ben de sana geri dönüp Mr. Beast'i arayıp sana geri atacağım. Bu arada beni aradığın için tam 5000 dolar ödül var. Teşekkür ederim dostum.
Kafi oğlum.
Gram komik değil. Kanka o benim bu arada. Hani Ebo var ben varım, ayıp ediyorsun ha. Hani beni izliyor
Ama Eray burada bir fake gülmüşsün ha.
Oğlum niye fake güleyim abi? Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyayım? Niye fake güleyim ya?
Anlamadım ki.
Eray sen bırakacaksın değil mi?
Oğlum bu nasıl bir meta amına koyayım? Niye bir şey fake güleyim ya?
Hep kliplere çıkmak için öyle diyorlar.
Yo.
Öyle gülüyor musun?
Fake gülmeme gerek yok. Yine atıyorlar oğlum kardeşini. Ayıp ediyorsun dızcı.
Ne kadar fake gülüyor diyen varsa hepsinin amını götünü sikeyim, tamam mı kardeşim? Tamam mı? Amına kodumu menfaat tutkunu kraldan daha çok kralcı olan orospu çocuğu fan club'çılar. Siz duyuyor musunuz?
Ya kanka.
Sizin amınıza koyayım, hayatımı değiştirdiniz.
Ebom sakin ol gülüm. Sakin ol.
Hayır ben sakin makin değilim, duydun mu beni?
Yok, Ebom sen İnsanlar yüzünden değişemezsin gülüm.
Hayır.
Sakin ol.
Benim hayatımı bunlar mahvetti.
Sakin ol. Sakin ol.
Ben de bunların hayatlarını mahvedeceğim kardeşim.
Yapma. yapma.
Bunlar benim hayatlarımı elimden aldı. Ben de bunların hayatlarını elinden alacağım.
Arkadaşlar.
Hayır.
Bakın.
Hayır.
Ben burada Ebo ve benim hakkımda konuşayım. Diğer yayıncılar pek umurumda olmadığı için biz ikimiz hakkında bir açıklama yapıyorum burada. Biz Ebo ile ben genel olarak bir şeye fake gülme bir ihtiyacı duymak ya duymuyoruz. Tamam mı? Kanka bak sürekli ciddi açıklamalarda bunu yapıyorsun. Ebo senin götünü sikeceğim bak. Ondan sonra millet ciddi almıyor ya.
Geldik. Boş ver kardeşim, sağlam.
Kanka bize öyle demesin. Fake gülüyor demesin. Demesin de bir tane görmeyeceğim. Bakıyorum chat'e.
Kanka kardeşim o zaman Gülücüklerimizin kimi aldığını sorsunlar ya.
Bakıyorum.
Sorsunlar artık o zaman abi bunu.
Bakıyorum. Hey tamam ben kapatıyorum yayını Ebo. Yok. Bıraktım abi bu kadar.
Harbi sahte mi gülmüşüz yine?
Sahte gülmüşüz kanka demek ki.
Oğlum çocuk artık yeter.
Dur gerçek sövüşüyor dur.
Arıyorum oğlum bekle arıyorum, hadi kapat hadi kapat.
<laughs> Ha aynen değil mi?
Şey diyeceğim, daha gerçekçi bir gülüş.
Evet böyle bomba atılıyor. Ananın avradı. Ay özür dilerim. Bu da 4.
Şaşırmıyorum benim gibi oynuyor.
Kardeşim Ben biraz uzanıyorum, beni arayın tamam mı?
Ebo video bitince geçiyoruz. 3 dakika var.
Bu video bitince mi?
Evet.
3 dakika var evet.
Kanka biraz daha evvel yap be.
5 dakika çıkartırım.
Biz bunu yuvarlayalım. Yuvarlayalım.
Very too much, very so close dude. Oh my god, this is what I'm talking about bitch.
Ya, tabii.
Emir şey hatırlıyor musun lan? Mitrein abiyle biz şeyde kapışmıştık. Dağda biz Mitrein abileri öldürüyorduk. Ondan sonrasında Ferit abiler bizi arkaladı.
Evet,
Az kalsın oyunu birinci bitiriyorduk.
Doğru.
Değil mi?
Doğru.
Hatırladın değil mi o turnuvayı? Chat hatırladınız mı o turnuvayı?
Evet. Tızcın dedi Ezel'e bastınız filan.
He, Ezel'in mekanı bastık ondan sonra. Lan ne günlerdi ya. Tamam.
Ya bir de beni gel es.
Ya ben artık yani ben diyecek bir şey bulamıyorum ya. Ben diyecek bir şey bulamıyorum ya.
Miterin abi kusura bakma. Orada o araba yerine gülebilirdim ama sonra fake güldün diyorlar bana. O yüzden gülmedim, kusura bakma abi. Gülmeyeceğim bundan sonra.
Topu alıyorum, geri veriyoruz ya.
Bu benim, bu gol mü değil mi arkadaşlar bu arada? Çizgiyi tam geçmemiş mi top?
Değil, geçmemiş.
Kanka geçmiş, nasıl geçmemiş amına koyayım? Bak şuraya.
Tam geçmemiş oğlum.
Oğlum FIFA buna gol vermedi.
Oğlum full içeride olması gerek değil mi?
E full içeride kanka bak. İyi bak.
Ama bak beyazın üstünde birazı.
Sikeyim, gol değil o ya.
Senin bana nasıl açtı amına koydum.
Sen beni niye banladın?
Rahat durmuyorsun.
Ne yaptım? Ne yaptığımı söyle. Okey diyeceğim.
Ondan
Ya kanka o.
Şans bizden yana. Oğlum ben içeride gördüm bu arada onu.
Bak bu da penaltı dedi mesela buna. Bak.
Doğru penaltı. Penaltı doğru.
Penaltı mı?
Ya siktir git, adamı tuttun kanka.
Bak oğlum bak. İzlemiş mi? Benim o. Orada oynayan. Yok bugün bir kavga çıkacak kanka. Vallahi bak bugün bir kavga çıkacak. Ben söyleyeyim. Bugün bir şeyler olacak yani. Abi benimle uğraşmazsa izleyelim videoyu. Ondan sonra oyun boyun girip dağılalım ya Allah. Alsınlar klip kanka, adama dokunmadım, topa dokundum.
Çek lan. Vallahi bir şey yapmadım. Çalmadım abi. Hadi gidelim buradan. La bir şey yapmadım. Excuse me. Neyse arkadaşlar bozuk herhalde alarm sistemi. Şuna bir bakın ya.
Git Nesrin git.
Gitmeseydin ya.
İçeride kal sen.
Evet.
Gerçekten işte şimdi sizi mahvettik takım. Onur, Onur mükemmelsin Onur.
Kanka ya bu oyunlar okey de ben 2023 tane bu oyunları böyle oynamayız. Hani böyle daha böyle gerçekçi oyunlar oynarız diyoruz. Bu oyunlar daha çok eğlendiriyor lan bizi Emir. Niye böyle oldu? Eskiden böyle Çok büyük güzel grafikli oyunlar bekliyorduk.
kanka.
Böyle biz şimdi bunlarla eğleniyoruz kanka. Bu biz simülasyondayız kanka. Devam.
Hop bir aşırtma.
Oy. Simülasyondayız.
Mücevher, eldiven, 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 eldiven. Lütfen, lütfen, lütfen. Alma! Alma! Alma ya! Alma orospunun evladı! Alma şunu ya!
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Ben bu oyundan nefret ediyorum. Bir daha oynamayacağım ya.
Eray, Eray.
Dur ben vurayım ne olur yayındayım kanka, yayındayım. Kanka yayındayım. Kanka yayındayım. Cyber yayındayım.
Hep de tozu kullanıyorsun Eray ya.
Tam vurur, Cyber vurur, Cyber vurur.
Lütfen.
Gol!
Birit.
Girdi lan. 45 bir can.
Birit.
Ulti.
Anladın? Fekko. Anladın?
Çok güzel video olmuş. Elinize sağlık. Bütün yayıncılara da selam olsun bu arada.